Selam. Herkese Özcan Emlak'tan iyi günler, iyi hafta sonları. Bugün neredeyiz Burak?
Dere Kahve'deyiz.
Okey, Dere Kahve'nin merkezindeyiz, merkezinde. Gördüğünüz gibi 761 metrekare arsanın içindeyiz. İçinde zeytin ağaçları olan, incir ağaçları olan harika konumda, harika lokasyonda, harika manzaralı bir yerdeyiz Burak. Bunu unutma sakın. Süper bir yer. Buraya alan yaşadı, biliyor musun sen? Niteliği ne buranın? Arsa.
Arsa.
Evet, burayı ne yapabiliriz? Harika bir hobi bahçesi yapabiliriz mesela. İçine de yarın arsa olaraktan daireler de yapılabilir, villa da yapılabilir. Yerimiz Dere Mahallesi, Dere Kahve'de harika konumda. Gösterelim aslan gırtlan kardeşim benim. Evet, kamera arkası gene gözüktü ya. Gene gözüktü kamera arkası. Saklıyorum kamera arkasını. Benim kameramdan kimse almasın diye. Gel, gel. Cevat Telle kardeşim, özlemişim seni. Gel, sonra sarılacağım sana bir. Evet kardeşim. Yolumuz burada. Arabayla girdik işte gördüğünüz gibi. Seyir Kafe burada. Seyir Kafe'nin altındayız. Tire manzaralı. Alttan yol, üstten yol, yandan yol. Her taraftan yol. Çitleriyle çevrilmiş. Yerimiz 761 metrekare arsa niteliğinde zeytinlik satılıktır. Bilginiz olsun. Param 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 param. Olsa ne yapacağım? Ben alacağım. Ben. Sen